23. Pencere. Ellezî halakal mevte vel hayâ. Hayat, kudret-i Rabbaniye mucizatının en nuranesidir, en güzelidir. Ve vahdaniyet bürhanlarının en kuvvetlisi ve en parlağıdır. Ve tecelliyat-ı samedani aynelerinin en cami ve en berrakıdır. Evet, hayat tek başıyla bir hayy-u kayyumu bütün esma ve şuunatıyla bildirir. Çünkü hayat pek çok sıfatın memzuç bir macunu hükmünde bir ziya, bir tiryaktır. Elvan-ı seba ziyada ve muhtelif edviyeler tiryakta nasıl ki mümtezicen bulunur, öyle de hayat dahi pek çok sıfattan yapılmış bir hakikattır. O hakikattaki sıfatlardan bir kısmı duygular vasıtasıyla inbisat ederek inkişaf edip ayrılırlar. Kısmı ekseri ise hissiyat suretinde kendilerini ihsas ederler ve hayattan kaynama suretinde kendilerini bildirirler. Hem hayat, kainatın tedbir ve idaresinde hükümferma olan rızk ve rahmet ve inayet ve hikmeti tazammun ediyor. Güya hayat onları arkasına takıp girdiği yere çekiyor. Mesela hayat bir cisme, bir bedene girdiği vakit Hakim ismi dahi tecelli eder. Hikmetle yuvasını güzelce yapıp tanzim eder. Aynı halde Kerim ismi de tecelli edip meskenini hacatına göre tertip ve tezyin eder. Yine aynı halde Rahim isminin cilvesi görünüyor ki, o hayatın devam ve kemali için türlü türlü ihsanlarla taltif eder. Yine aynı halde Rezzak isminin cilvesi görünüyor ki, o hayatın bekasına ve inkişafına lazım maddi manevi gıdaları yetiştiriyor ve kısmen bedeninde iddihar ediyor. Demek hayat bir noktayı mihrakiye hükmünde muhtelif sıfat birbiri içine girer, belki birbirinin aynı olur. Güya hayat tamamıyla hem ilimdir, aynı halde kudrettir. Aynı halde de hikmet ve rahmettir ve hakeza. İşte hayat bu cami mahiyeti itibariyle şuun-u zatiye-i Rabbaniye'ye aynadarlık eden bir ayne-i samediyettir. İşte bu sırdandır ki hayy-u kayyum olan zat-ı vacibül vücud, hayatı pek çok kesretle ve mebzuliyetle halk edip neşir ve teşhir eder. Ve her şeyi hayatın etrafına toplattırıp ona hizmetkar eder. Çünkü hayatın vazifesi büyüktür. Evet, samediyetin aynesi olmak kolay bir şey değil, adi bir vazife değil. İşte göz önünde her vakit gördüğümüz bu haddü hesaba gelmeyen yeni yeni hayatlar ve hayatların asılları ve zatları olan ruhlar, birden ve hiçten vücuda gelmeleri ve gönderilmeleri, bir zat-ı vacibül vücud ve hayy-u kayyumun vücubu vücudunu ve sıfat-ı kutsiyesini ve esma-i hüsnasını lemaatın güneşi gösterdiği gibi gösteriyorlar.
Güneşi tanımayan ve kabul etmeyen adam, nasıl gündüzü dolduran ziyayı inkar etmeye mecbur oluyor? Öyle de hayyu kayyum, muhyi ve mümit olan şems-i ehadiyeti tanımayan adam, zeminin yüzünü, belki mazi ve müstakbeli dolduran zihayatların vücudunu inkar etmeli ve 100 derece hayvandan aşağı düşmeli. Hayat mertebesinden düşüp camit bir cahili eçel olmalı. 24. Pencere. La ilahe illa huve kullu şeyin halikun illa veçhe lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Mevt hayat kadar bir bürhan-ı rububiyettir. Gayet kuvvetli bir hücceti vahdaniyettir. Ellezî halakal mevte vel hayah delaletince mevt, adem, idam, fena, hiçlik, failsiz bir inkıraz değil, belki bir fail-i hakim tarafından hizmetten terhis ve tahvil-i mekan ve tebdili beden ve vazifeden paydos ve hapsi bedenden azat etmek ve muntazam bir eseri hikmet olduğu birinci mektupta gösterilmiştir. Evet, nasıl zemin yüzündeki masnuat ve zihayatlar ve hayatlar zemin yüzü bir sani hakimin vücubu vücuduna ve vahdaniyetine şehadet ediyorlar. Öyle de o zihayatlar ölümleriyle bir hayy-i bakînin sermediyetine ve vahidiyetine şehadet ediyorlar. 22. sözde mevt gayet kuvvetli bir bürhan-ı vahdet ve bir hüccet-i sermediyet olduğu ispat ve izah edildiğinden şu bahsi o söze havale edip yalnız mühim bir nüktesini beyan edeceğiz. Şöyle ki, nasıl zihayatlar vücutlarıyla bir vacibül vücudun vücuduna delalet ediyorlar, öyle de o zihayatlar ölümleriyle bir hayy-i bakînin sermediyetine, vahidiyetine şehadet ediyorlar. Mesela yalnız bir tek zihayat olan zemin yüzü, intizamatıyla, ahvaliyle saniyi gösterdiği gibi, öldüğü vakit yani kış beyaz kefeniyle ölmüş o zemin yüzünü kapaması ile nazarı beşeri ondan çeviriyor. Veyahut nazar, o giden bahar cenazesinin arkasından maziye gider, daha geniş bir manzarayı gösterir. Yani her biri birer mucize-i kudret olan zemin dolusu bütün geçen baharlar misüllü, yeni gelecek birer harikayı kudret ve birer hayatlar zemin olan bahar dolusu hayatlar mevcudat arziyenin gelmelerini ihsas ve vücutlarına şehadet ettiklerinden öyle geniş bir mikyasta, öyle parlak bir surette, öyle kuvvetli bir derecede bir Sani Zülcelal'in, bir Kadir Zülkemal'in, bir Kayyum-u Baki'nin, bir Şems-i Sermedi'nin vücubu vücuduna ve vahdetine ve beka ve sermediyetine şehadet ederler. Ve öyle parlak delaili gösterirler ki, ister istemez bedahet derecesinde "Âmentu billahil vahidil ehad" dedirtir.
Elhasıl ve yuhyil arda ba'de mevtiha sırrınca hayattar bu zemin bir baharda saniye şehadet ettiği gibi onun ölmesiyle zamanın geçmiş ve gelecek iki kanadına dizilmiş mucizat-ı kudretine nazarı çeviriyor. Bir bahar yerine binler baharı gösteriyor. Bir mucize yerine binler mucizat-ı kudretine işaret eder. Ve onlardan her bahar şu hazır bahardan daha kati şehadet eder. Çünkü mazi tarafına geçenler zahiri esbaplarıyla beraber gitmişler. Arkalarında yine kendileri gibi başkalar yerlerine gelmişler. Demek esbab-ı zahiriye hiçtir. Yalnız bir Kadir-i Zülcelal onları halk edip hikmetiyle esbaba bağlayarak gönderdiğini gösteriyor. Ve gelecek zamanda dizilmiş hayatlar olan zemin yüzleri ise daha parlak şehadet eder. Çünkü yeniden, yoktan, hiçten yapılıp gönderilecek. Yere konup, vazife gördürüp sonra gönderilecekler. İşte ey tabiata saplanan ve bataklıkta boğulmak derecesine gelen gafil! Bütün mazi ve müstakbele ulaşacak hikmetli ve kudretli manevi el sahibi olmayan bir şey nasıl bu zeminin hayatına karışabilir? Senin gibi hiç ender hiç olan tesadüf ve tabiat buna karışabilir mi? Kurtulmak istersen, tabiat olsa olsa bir defteri kudreti ilahiyedir. Tesadüf ise cehlimizi örten gizli bir hikmet-i ilahiyenin perdesidir de hakikata yanaş. 25. Pencere. Nasıl ki madrup elbette daribe delalet eder. Sanatlı bir eser sanatkarı icap eder. Velet validi iktiza eder. Tahtiyet fevkiyeti istilzam eder ve hakeza. Bütün umur-u izafiye tabir ettikleri biri birisiz olmayan evsaf-ı nisbiye müsüllü, şu kainatın cüz'iyatında ve heyet-i umumiyesinde görünen imkan dahi vücubu gösterir. Ve bütün onlarda görünen infial bir fiili gösterir. Ve umumunda görünen mahlukiyet halikiyeti gösterir. Ve umumunda görünen kesret ve terkip vahdeti istilzam eder. Ve vücub ve fiil ve halikiyet ve vahdet bilbedahe ve biz zarure mümkün, münfail, kesir, mürekkep, mahluk olmayan, vacip ve fail, vahid ve halik olan mevsuflarını ister. Öyleyse bilbedahe bütün kainattaki bütün imkanlar, bütün infialler, bütün mahlukiyetler, bütün kesret ve terkipler bir zat-ı vacibül vücud, fealül lima yurid, halik-ü külli şey, vahid-i ehade şehadet eder. Elhasıl, nasıl imkandan vücub görünüyor, infialden fiil ve kesretten vahdet, bunların vücudu onların vücuduna katiyen delalet eder. Öyle de mevcudat üstünde görünen mahlukiyet ve merzukiyet gibi sıfatlardaki saniyet, rezzakiyet gibi şenlerin vücutlarına kati delalet ediyor.
Şu sıfatın vücudu dahi biz zarure ve bilbedahe bir hallak ve bir rezzak sani rahimin vücuduna delalet eder. Demek her bir mevcut taşıdığı yüzler bu çeşit sıfatlar lisanıyla Zat-ı vacibül vücudun yüzler esma-i hüsnasına şehadet ederler. Bu şehadetler kabul edilmezse mevcudatın bütün bu çeşit sıfatlarını inkar etmek lazım gelir. 26. Pencere. Haşiye, şu pencere umumi değil, ehli kalp ve ehli muhabbete hususiyeti var. Şu kainatın mevcudatı yüzünde tazelenen ve gelip geçen cemaller ve hüsünler, bir cemal-i sermedi cilvelerinin bir nevi gölgeleri olduğunu gösterir. Evet, ırmağın yüzündeki kabarcıkların parlayıp gitmesinden sonra, arkadan gelenlerin gidenler gibi parlamaları, daimi bir şemsin şualarının ayneleri olduklarını gösterdikleri gibi, seyyal zaman ırmağında, seyyar mevcudatın üstünde parlayan lemat-ı cemaliye dahi bir cemal-i sermediye işaret ederler ve onun bir nevi emareleridirler. Hem kainat kalbindeki ciddi aşk bir maşuk-u layezaliyi gösterir. Evet, ağacın mahiyetinde olmayan bir şey, esaslı bir surette meyvesinde bulunmadığı delaletiyle, şecere-i kainatın hassas meyvesi olan nevi insandaki ciddi aşk-ı lahuti'yi gösterir ki, bütün kainatta fakat başka şekillerde hakiki aşk ve muhabbet bulunuyor. Öyleyse kalbi kainattaki şu hakiki muhabbet ve aşk bir mahbub ve ezeliği gösterir. Hem kainatın sinesinde çok suretlerde tezahür eden incizaplar, cezbeler, cazibeler, ezeli bir hakikat-ı cazibedarın cezbiyle olduğunu hüşyar kalplere gösterir. Hem mahlukatın en hassas ve nurani tayfesi olan ehli keşf ve velayetin ittifakıyla zevk ve şuhuda istinad ederek bir Cemil-i Zülcelal'in cilvesine, tecellisine mazhar olduklarını ve o Celil-i Zülcemal'in kendini tanıttırılmasına ve sevdirilmesine zevk ile muttali olduklarını müttefikan haber vermeleri, yine bir Zat-ı Vacibül Vücudun, bir Cemil-i Zülcelal'in vücuduna ve insanlara kendini tanıttırmasına katiyen şehadet eder. Hem kainat yüzünde ve mevcudat üstünde işleyen kalemi tahsin ve tezyin, o kalem sahibi zatın esmasının güzelliğini vazihan gösteriyor. İşte kainat yüzündeki cemal ve kalbindeki aşk ve sinesindeki incizap ve gözlerindeki keşf ve şuhud ve hayatındaki hüsün ve tezyinat pek latif, nurani bir pencere açar. Onunla bütün esması cemile bir Cemil-i Zülcelali ve bir mahbub-u layezaliyi ve bir mabud-u lemyezeli hüşyar olan akıl ve kalplere gösterir.
İşte ey maddiyat karanlığında, evham zulümatında, boğucu şübahat içinde çırpınan gafil, kendine gel. İnsaniyete layık bir surette yüksel. Şu dört delik ile bak, cemali vahdeti gör, kemali imanı kazan, hakiki insan ol.